Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine bir açılım yapacağım. Konu olarak aklımdaki kişi ile bizi ne bekliyor? Barış var mı? Küs olanlar için barış var mı? Ve e, şu anlık enerjiler ne durumda? Aklınızdaki kişiye yönelik. E, bunun öncesinde bana ulaşabileceğiniz özel ve detaylı açılım almak istiyorsanız eğer Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim arkadaşlar. Bu arada eğer Facebook olan arkadaşlar varsa da oradan Facebook grubuma da e, girebilirsiniz. Canlı yayınlar yapıyorum arada. Oradan da tek soru için sorabilirsiniz takip ettiğiniz takdirde. E, yani YouTube'da da paylaşmıştım zaten adreslerimi topluluk kısmında. Ve e, iki deste halinde yapacağım. Aklınızdaki kişi ile sizi ne bekliyor bakalım. Bu e, yay burcundaki güneş tutulması da ne gibi etkiler gösterecek? Yani bunu herkes izleyebilir. Bütün burç e, grupları, ilişki, yani platonik olabilirsiniz. Şu anda ayrı olabilirsiniz. Devam edip sıkıntılı olanlarınız da olabilir. Dediğim gibi genel bir açılım olacak. Arkadaşlar iki deste. Öncelikle desteleri hazırladıktan sonra bakalım ne gibi şeyler olabilir, olasılıkları anlatacağım. Yani önemli olan kartların size vermek istediği, yani aklınızdaki takılanlar sorulara, yön bulamadığımız konulara illaki hani bunu e, fal olarak düşünmeyelim. Şimdi e, şöyle üzerlerine obje koyacağım. Desteleri seçtim. Arkadaşlar şöyle kamerayı düzelterek üzerlerine obje koydum ve seçebilirsiniz. Alttaki desteme, üstteki desteme, e, aklınızdaki kişi dediğim gibi herhangi bir kişi olabilir. Küs olduğunuz arkadaşınız da olabilir arkadaşlar. Yani bunu e, cinsiyete göre çekmiyorum zaten. Genel bir açılım olduğu için. Yani ex partneriniz olabilir, yasak bir ilişki olabilir. Yani bunları açıklamama gerek yok zaten. İzliyorsanız eğer videolarımı, e, yeni takip edenler de varsa hepinize hoş geldiniz diyorum. Yani abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni yapmayı ve özellikle de istediğiniz konular varsa bunları bana söylerseniz sevinirim. Yorum kısmına yazarsanız. Hemen alttaki desteden başlayacağım arkadaşlar. Yani şu ana kadar seçemediyseniz şu andan itibaren duraklatın. Ona göre seçip Yorumlaya şey yapabilirsiniz, yani ona göre dinleyebilirsiniz. Şöyle kamerada ufak bir e, durma sıkıntısı oluyor. Şöyle anlatırsam aklınızdaki kişi ile sizi ne bekliyor? E, aklınızdaki kişiyle geçmiş dönemde aranızda bazı engeller, yani bu mesafe anlamında olabilir, yani başka kişilerin e, girmesi gibi bir olay, yani bu mücadele gerektiren bir durum söz konusu olmuş. Aklınızdaki kişinin engelleri olabilir, hayatında zorlukları olabilir. Yani bu bir dönem böyle bir sıkıntılı geçmiş, geçmiş dönemde. E, yani aklınızdaki kişiyle alakalı bir uyanışa geçme, tekrar birbirinize böyle bir e, ikinci bir şans verme gibi bir e, durum yoksa eğer, yani şu anda küsseniz eğer bir mahkeme, bir konuşma, mahkemesi olan arkadaşlarımız da olabilir, mahkeme ile alakalı yani böyle bir haberiniz olabilir. Artık bu mahkeme sonrasında herkes yani ettiği, yani ektiğini biçip böyle böyle hakkını aldığı bir durum olacak bu konudan, bu ilişkiden ve e, yani böyle bir aklınızdaki kişiyle durumda sırtınızdan vurulma, böyle bir e, ayrılık söz konusu gibi bir e, durum yaşanmış olabilir. Çünkü bazı engeller, bir mahkemenin e, olması, yani artık bir bazı şeylerde uyanışa, bazı gerçekleri öğrenmiş de olabilirsiniz aklınızdaki kişiden. E, gelecek yönde yani bu kişi aslında sizinle birlikte bir olmak, tamamlanmak ve dengelenmek istiyor. Ve e, yani şu anda eğer e, bekar olanlar varsa ya da platonik de olabilir, böyle bir e, kutlama ya da bir aile kurma gibi bir dönem oluşabilir ilerleyen dönemde. Yani bir çatı altına gelinme, bir şeylerin artık tamamlanması, eskinin kapatılması gibi bir dönem, yani artık e, dört ila altı vakti göstermiş bu dönemler arasında. Yani dört gün olabilir, altı gün olabilir en erken, ya da haftaları baz alabilirsiniz arkadaşlar. En erken süre ayın dördü gibi mesela, dört dediğimde. Ee, yani böyle bir artık maddi manevi artık size istediğiniz fırsatı verme, şansı verme, bu ilişkiyle alakalı beklediğiniz, yani maddi eğer bir şeyler bekliyorsanız karşı taraftan, yani aranızda bir uyum varsa e, bunlar da yerine gelebilir ve artık her şey düzene girebilir. Bu kişi bazen böyle sert kararlar alabilen e, özellikle bir kişi olabilir. Genel anlamda baktığımda kartlara havayla alakalı kartlar çıkmış ve e, ateş e, genel hep yani bütün e, grupları kapsıyor. Yani her yani şu burç diye çekmedim zaten. Ve Yani böyle bazı konularda size sözünü geçirmek, artık e, dengeyi sağlamak isteyebilir. Alma verme dengeleri düzene girebilir. Ve bu kişinin size yoğun bir duygusu da var, sevgisi de var. Yani su ile bağlantılı bir kişi de olabilir. Genel e, karakterlere baktığımda su ve hava da çıkmış genel anlamda. Ve duygularını açmak, size sevgisini göstermek için de yola çıkabilir arkadaşlar. Yavaş yavaş bu kişi. Yani dört ila altı vakit demiştim. Bu sürelerde olabilir ve küsseniz barışmalar sağlanabilir. Peki sonuç olarak ne olacak? Bu deste adına, bu desteği seçenler adına aklınızdaki kişi ile e, adalet kartı çıktı. Dengenin sağlanması, artık hakkınız olan şey neyse bu mahkeme, yani geçmiş dönemde bir yaptığınız mahkeme varsa artık bunun bir sonuca ulaşması ve bu ilişkiyle alakalı hakkınızı aldığınız bir dönem başlayabilir. İlahi adalet sayesinde arkadaşlar. Yani adalet kartının olduğu yerde bir haksızlık da olabilir. Yani bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Bunun karşılığını da alabilirsiniz. Bu deste adına bu şekilde gördüm genel anlamda arkadaşlar. Yani e, aldım kabul ettim diyebilirsiniz olumlu kısımlarını. Ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu desteğe geldiğimde, diğer desteğe geldiğimde öncelikle desteği açarak daha sonrasında size anlatacağım. Geri dönüşleri mutlaka unutmayın. Yorum yapanlara ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Yorumlardan da tanımış oluyoruz böylelikle. Ee, bu, bu desteğe baktığımda arkadaşlar geçmiş dönemde bu kişi sizle bazı zorlukları aşarak, yani bu ilişkiye bir şans verme durumunuz olmuş. İlahi bir şansın kaynağı sayesinde hayatınıza giren bir durum, bir başlangıç olmuş. Yani bu konu, yani bu ilişki sayesinde, aranızdaki ilişki sayesinde bu ilişkiyi taçlandırmak istemişsiniz ve aranızda bir aşk, yani aşk ilişkisi uyumun olduğu, yani birbirinizle alakalı, yani duygusal yoğunluğun yüksek olduğu ve e, bu aşkın yani böyle bir bir anda karşınıza e, çıktığı bir durum söz konusu olabilir ya da bir altı vakit öncesinde bu durum e, olmuş gözüküyor ve bu kişi, aklınızdaki kişi aslında hani aranızdaki her şey güzel giderken e, bir ikilemin söz konusu olduğu ya da aklınızdaki kişinin iki olay, iki durum arasında kaldığı bir yoğunluğa, yani böyle bir dolap çevirmesi ya da bir olay sizi etkilemiş olabilir. Ama bunun arkasından da hemen yani ikilemde kaldığı bir süreç olsa da yani ilahi bir şansın tekrar, yani bir fırsatın çıkabileceğini ve size somut bir adımla karşınıza çıkmak istediğini gösteriyor. Bu kişinin maddi olarak da bir e, yükselmesi olabilir. Yani yoğunluğu olan bir kişi olabilir. Toprak kartları fazla çıkmış, toprak elementinden olabilir. Ta, e, aşklar İkizler Burcu'nu anlatıyor. Havada çıkmış genel anlamda toprak. E, bakarsam e, dört tane toprak kartı, iki hava, bir tane de su e, kartı çıkmış arkadaşlar. E, dokuz vakte kadar bir maddi yükseliş sonrasında ve e, size somut bir adım atmak istiyor. Bazı konularda böyle e, hareket etmeyen bir yapısı olabilir, sabit bir yapısı, e, sabit fikirli olabilir, toprak elementiyle alakalı bir kişi de olabilir. Boğa, Başak, Oğlak. Yani en erken bir vakit içinde bir teklifle karşınıza gelmek istiyor ve böyle bir geçmişi anarak altılı zamanda e, aşklar kartta çıkmıştı. Aşkını, sevgisini, tekrar geçmiş bağınızı düşünerek böyle bir e, güzel gönlünüzü alarak geçmişte yapılan bir durum varsa, ilerlemeyen bir durum varsa bunu da artık e, tekrar size göstererek yani ilerlediğini, sevgisini sunmak istiyor ve güzel bir e, teklif sunmak istiyor. Yani bir hediye, bir söz, bir şey olabilir. Altı vakit çıkmış. Bunu da altı gün, altı hafta gibi bir süreyi alabilirsiniz. Yani ayın altısı gibi de olabilir. Yani genel bu e, tahmini olduğu için. Ve e, tekrardan küsürseniz barışma. Eğer devam eden bir durum varsa da bunlar e, iyiye gidebilir her şey. Genel bu deste adına baktığımda çok sıkıntılı bir durum görmedim arkadaşlar. Güzel çıkmış. Peki sonuç olarak ne olacak bu desteği seçenler adına diye bakarsam arkadaşlar güzel haberleriniz yola çıkacak. sekiz vade içinde haber beklediğiniz bir haber varsa, askıda kalan bir haber varsa bunlar artık yola çıkmaya hazır ve bu tutulma sonrasında da daha güzel, hızlı bir dönemde sizi bekliyor. Aşk açısından ya da beklediğiniz neyse bu desteğe odaklandığınızda onlar gerçek olabilir arkadaşlar. Bu şekilde gördüm. Beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve mutlaka istediğiniz bir konu varsa kolektif çekimlerde altına da yazabilirsiniz. Yani onlara göre de sizlerin fikri benim için önemli tabii. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İlk başta, ilk baş siz kendiniz önemlisiniz. Ve e, bunlar da yani hayatın merkezine kendinizi koyarak tabii ki dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi sevdikten sonra gerisi gelir zaten. Ve istekleriniz, dilekleriniz kabul olur ve oldu da inşallah diyelim ve görüşmek üzere arkadaşlar.